Afrika'nın sıcak savanlarında yaprakların fısıldadığı bir sabah. Annesini kayıp etmiş olan yavru aslan Raşin ağlıyordu. Bir anne kanguru savanada annesiz, babasız küçük bir aslan yavrusunu buldu. Kucaklayıp yuvasına götürdü.
Ve o günden sonra kendi evladıymış gibi uyutur, besler ve büyütür.
Artık küçük aslan güçlü ve cesur bir delikanlı olmuştur. Ve bir gün uzaklardan gelen çığlıklar aslanı harekete geçirir. Sırtlanlar onu büyüten anne kanguruya saldırmaktadır. Anne kanguru hayatta ama çok korkmuştur. Aslan yanına sokulur, onu saran kollarıyla güven verir. İkisi birbirine sarılır, kalpleri aynı ritimde atarken birlikte uzak diyarlara doğru yola çıkarlar.